Herkese merhabalar. Bu videomuzda bir kuzu parçalayacağız ve size nasıl parçalandığını anlatacağız. Arkadaşlar, bu videomuzda bu kuzumuzu Rüstem Usta parçalayacak. Onu izleyeceğiz.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi tüm kuzu işlenişini anlatacağım ben. Nasıl detaylı parçalanır, nasıl düzenli işlenir onu size görsel olarak anlatacağım. Şimdi öncelikle kollardan başlıyorum. Kolları alırken eşit bir şekilde çıkmasına dikkat ediyoruz. Kolu işlerken buradaki eti kolda bırakıyoruz. Burada beze vardır. Onu şimdi alınışını size göstereceğim. Şimdi diğer kolunu alıyorum. Buna dikkat ediyoruz. Pirzolasına zarar vermiyoruz. Kolu da eşit bir şekilde çıkarmamız gerekiyor. Buradaki saçak bir eti var. Gerdan da bırakmıyoruz. Kola alıyoruz bu eti. Bunu da en son alırken bunu da size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi gerdan alınmasını göstereceğim size. Döşün buradaki etinden başlıyoruz. Burada kafesin kemiğine değdiriyoruz bıçağı. Aşağı doğru iniyoruz bu şekilde. Burada eklem yerine geliyoruz. Burada gerdanın çeşitli alınma şekilleri var. Az bir şey oynatıp aradan kemiğin arasından girebilirsin. Ya da bu şekilde çizip alabilirsin. Benim kendi alma şeklim var. Onu size göstereyim. Yani daha pratik ve basit. Hemen gösteriyorum. Burada direkt kesmiyoruz. Pirzoladan gitmesin diye, gerdandan da gitmesin. Direkt düz kesiyoruz. Kemiği bu şekilde birleştiriyoruz. Böyle düz bir şekilde aşağıya indiriyoruz. Arkadaşlar şimdi butların kafesten ayrılmasını göstereceğim size. Başlıyorum. Şimdi buradaki zarını alıyoruz kuzunun. Bu tarafta da var aynı şekilde. Şu bölümde bir tane beze var. Bir sağında bir de solunda. Buna dikkat ediyoruz. Bundan önce arkadaşlar içindeki böbrekleri alıyoruz. İki elimizle şu şekilde tutuyoruz. Bu şekilde çekiyoruz. Bunun içinde bezesi var. Boşluğu almadan önce bu bezeyi alırsak daha temiz ve güzel olur.
Bunun tam ayrılma noktasını gösteriyorum size. Burada bir tane kemik var. Butun tam bittiği yerde, kafesin başladığı yerde. Bunun tam bitiminden bıçakla şöyle tuttuğunuz zaman, düz kestiğiniz zaman direkt yerini bulacaktır. Tam ilik yerini bulacaktır. Burayı da yine birazcık kaldırıyorsunuz, düz kesiyorsunuz. Pirzola ziyan olmasın. But da bu şekilde. Şimdi beytinin nasıl çıktığını göstereceğim size. Bunun iki tane şekli var. Bazıları bu içeriden kemiğin arasından bıçağı sokup yukarı doğru çeviriyor. Ben bunu yukarıdan aşağı almayı öneriyorum. Ama buna çok dikkat etmeniz lazım. Burada kıkırdaklar var. Kıkırdağı kesip yanlışlıkla boşluk etine kaydıranlar var. Bunu çok hafif bir şekilde bastırarak indireceksiniz. Bu şekilde. Şimdi de bu tarafını alıyorum. Gergin bir şekilde aldığınız zaman kesinlikle döş etini kesmemiş oluyorsunuz. Bunun da şöyle iç kısmını göstereyim size arkadaşlar. Tam burada eklem yeri vardır. Onu da şöyle bıçakla bir sağ bir sol kaydırdığınız zaman direkt zaten bulursunuz. Hemen şöyle buldum. Bunu da aşağı bastırıyorsunuz. Bu şekilde şöyle göstereyim size. Arkadaşlar şimdi döşün alınmasını göstereceğim. Yani bu döşü alırken çok baştan sağma işler yapanlar oluyor. Ben size detaylı güzel göstereceğim. Öncelikle üzerindeki zarını alıyorum ben bunun. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi ben kemiksiz döşünü çıkartıyorum size. Bunu sonradan çıkartırsanız zor oluyor. Üzerinde çıkarırsanız daha kolay oluyor. Şöyle göstereyim. Şimdi içindeki iç etini çıkartıyorum. Şu şekilde. Şöyle.
Bu eti çıkartırken şuradaki kıkırdağı ete karıştırmıyoruz. Şöyle tertemiz. Varsa böyle bir kıkırdak hemen alıyoruz. İkinci bir işçilik yapmıyoruz. Şimdi döş kemiğini buradan çıkarmayı göstereceğim arkadaşlar. Şuradan başlıyoruz. Geriye doğru çıkardık. Sonra ters çeviriyoruz. Buradan aşağı doğru bastırıyorsunuz. Yani şöyle içine bakıyorsunuz. Beyaz noktadan gidiyorsunuz. Burayı da buradan çiziyorsunuz. Bastırıyorsunuz. Bu şekilde çok rahat çıkarmış oluyorsunuz. Kafesin sağlı sollu pirzolasını çıkarmayı göstereceğim. Çizmeyi gösteriyorum size. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Etten de gitmemesi lazım. Kemiğin üzerinde ette bırakmamamız lazım. Bu şekilde sesi duymanız gerekiyor en son. En son bu sesi duyarsak kesmesi de kolay oluyor. Buradaki siniri de gösteriyorum arkadaşlar. Sinir çıkmasını. Bunu en sona atmıyoruz. Başta alıyoruz bu siniri. Şimdi satırla kesmeyi göstereceğim size. Burayı keserken dikkat etmemiz gereken, pirzolayı keserken kemiğin üzerinde et bırakmayacağız. Dikkat edelim lütfen. Burayı tam kesmiyoruz aşağı kadar. Çünkü sol tarafı keserken zorlanmayalım diye. Burayı da indiriyoruz. Burayı tam indirebiliriz. Çünkü buradan tutma yerimiz var artık. Elimizi kesmeyelim, tehlike olmasın diye. Bu sonunda satırın dibini kullanıyorsunuz. Şimdi burayı çok rahat bir şekilde kesiyoruz. Bu da bu kadar. Şimdi butun ikiye ayrılmasını göstereceğim. Bunun iki tane ayrılma şekli var. Birincisini söylüyorum. Bıçakla aşağı doğru bastırıp bu şekilde çıkartabilirsiniz. Ya da burada beyaz bir nokta var. Tam buradan bu şekilde de parçalayabilirsiniz.
Bu şekilde ayırdınız. Bunu satırla da kesebilirim, testereyle de kesebilirim. Şimdi satırla tam ortadan kesilmesini göstereceğim. Şöyle göstereyim size. Buradan tam şu orta noktadan kesmemiz gerekiyor. Satırı dikkatli tutmamız gerekiyor. Kaydırma yapmamamız lazım. Tek noktaya vurmamız lazım. Bir de son dibine gelince çok hafif bir satırla dokunmamız lazım. Arkadaşlar tüm kuzumuzu parçaladık. Çıkan parçaları sayıyorum size. 2 tane kol, gerdan, beyti kısmı, yani bunun içinde küşlemesi var, lokum var ve boşlukları var. Burada böbrekleri var. Sağ ve sol kafes dediğimiz pirzola kısmı ve kaburgası var. Burada da iki tane son olarak çıkan parçamız but. Bir de kemikleri var. Teşekkür ediyorum.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.